Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde string ifadeleri karşılaştırırken kullanacağınız operatörden bahsedeceğim. Öncelikle bizim şunu bir if ile göstermek istiyorum. Bizim mesela bir string değerimiz olsun. String ifademiz ve isim diye bir değişkenimiz olsun. Ve bunun içerisine gelip Emre yazıyorum. Bizim bu ifademizi karşılaştırmak için bir tane if bloğu oluşturuyorum ve şu şekilde if bloğumuza gelip isim değişkenime nasıl karşılaştırmam gerekiyor? Burada iki tane değer kullanabiliyorsunuz, yani mantıksal operatörlerden. İlki eşittir veyahut da şu şekilde eşit değildir kullanabilirsiniz. Bu ikisini kullanabiliyorsunuz. Zaten ikisi e, burada kullanacağınız. Bunlara büyüktür, küçüktür karşılaştırması yapamıyorsunuz. Çünkü bunlar metinsel ifadedir. Bu şekilde bunları oluşturduk. Bizim değerimiz ne olacak? E, metinsel ifade olduğu için tırnaklar arasına yazmanız gerekiyor. İsim Emre ise buraya gelmesini istiyorum. Sayfamızı alt satıra geldik. Şu şekilde S S deyip bizim ekrana yazmasını istiyoruz. Tırnaklar arasına merhaba isim değişkenimizi ekrana yazdırmasını istiyorum. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi bir tane else eklemek istiyorum. Else ne işimize yarayacak? S S deyip yine tekrar şu şekilde ekrana yazdırmak istiyorum. Diyorum ki seni tanımıyorum. Buraya girmesi için ne olması gerekiyor? Bunu şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Mesela ben şuradaki harfi büyütürsem ne olur? İkisi de teknik olarak Emre yazıyor ve bunların çalışması gerekiyor. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi seni tanımıyorum dedi. Neden? Çünkü buradaki aslında bize göre aynı olsa da Java bunların ikisinin farklı olduğunu düşünüyor. Sebebi de şu. Diyor ki bunun harfi büyük. Aslında hex kodlarıyla, yani A S C I standart kodlarıyla bunların kodları farklı. O yüzden makine dilinde diyor ki bunlar farklı diyor. Bunların ikisi aynı şey değil diyor. Bunları e, ikinci olarak da şu şekilde karşılaşma yaparsanız bu değilse, yani şurada değilse bu doğru çıkacak. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi merhaba Emre dedi. Neden? Çünkü burası şunun dışında gelen herhangi bir şeyi kabul ediyorum diyorum. Bu eşittirin bir de e, string ifadeden kendi e, metotları, yani fonksiyonları mevcut. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Şu şekilde tıkladığım zaman equals diye bunun bir özelliği var. Equals dediğimiz zaman şu şekilde geliyorum. İsterseniz buraya bir string ifade oluşturabilirsiniz. İsterseniz de e, tırnaklar arasına, yani isterseniz bir string değişken de ekleyebilirsiniz veya tırnaklar arasına sormak istediğiniz şeyi de yazabilirsiniz. Bu eşit mi diyorum. Şu şekilde bizim küçük harfle yazdık. Gördüğünüz gibi yine seni tanımıyorum dedi. Neden? Çünkü bu ikisinin eşit olması gerekiyor. Metinsel ifadede bu şekilde sorgulayabiliyorsunuz. Daha dediğim gibi bunları göreceğiz ama şu an hızlı geçiyorum. Bu metotları mevcut. Bu şekilde de sorgulayabiliyorsun. Yani şu bizim eşittir ile Yani şununla bunun arasında herhangi bir fark yok. İsterseniz eşittir, isterseniz de bunu kullanabilirsiniz string ifadelerde. Ama şöyle bir hata var. Ben yani şu küçük harf bile olsa bunun çalışmasını istiyorum. Yani küçük büyük harfin önemi yok benim için. O zaman ne yapmam gerekiyor? Şuraya geliyorsunuz. Equals'ın yanında bir tane daha var. Equals ignore case diyor. Yani büyük küçük harfin benim için önemi yok diyorum kardeşim. Bana büyük de gelse küçük de gelse bu benim için doğrudur diyorum. Aynıysa diyorum. Ve sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi merhaba Emre dedi. Ama mesela buraya gelip Ahmet yazsaydım ne olurdu? Sayfamızı yeniledik. Seni tanımıyorum dedi. Neden? Çünkü bunlar artık farklı şeyler. Yani komple birbirine götürmüyor. Sadece burada aynı ifadeler küçük büyük harf sorununu kaldırıyor. Küçük büyük harf önemli değil demek için equals ignore case özelliğini kullanmanız gerekiyor. Ama sadece büyük küçük harfe de takıntınız varsa o zaman bunu kullanmanız gerekiyor. Seni tanımıyorum diyor. Aynısını switch case özelliğimizde nasıl kullanıyoruz? Bizim şuradaki switch case özelliğimizi şu şekilde ekleyelim. Default'ta şuna ihtiyacımız yok. Bizim anahtarımız neydi? İsim değişkenimi ekliyorum. Şurada bizim değerimiz olacak. Bizim değerimizi yeniden tırnaklar arasına yazmamız gerekiyor. Bu bizim özelliğimiz olsa buraya gelip bir ekleyip şunu şu şekilde kapatalım. Tırnaklar arasına ben sormak istediğim e, ismi sorabiliyorum. Bu şekilde yazabiliyorsunuz. Eğer isim buysa merhaba desin. Burada iki, ta iki defa yazmış olacak. Gördüğünüz gibi seni tanımıyorum dedi. Çünkü buraya gelmedi. Default olan bölüme şuraya hatta şunu ekleyelim. Şu da gelsin ve switch olduğunu şu şekilde belirtelim. Yani buradan geldiğini göstermek için. Gördüğünüz gibi switch'ten merhaba Emre diyor. Neden? Çünkü şu şartımız aslında default bölümüne geldi. Mesela bizim şuradaki yine büyük gördüğünüz gibi şurada da aynı şey çıktı. Switch seni tanımıyorum diyor. Mesela ben burada da büyük küçük harf sorununu kaldırmak istesem switch'te, hatta şu artık else'ye ihtiyacımız yok. Bunu gördük. Şu an switch'teki olayı göstermek istiyorum. Şöyle çalışsak switch'te, hatta şuna da artık ihtiyacımız kalmadı. Şuraları silelim. Şuraya gelip seni tanımıyorum desin. Şöyle bir yazı olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi büyük küçük harf sorunumuz var. Hala devam ediyor. Switch'te bunu kaldırmak istersem ne yapmam lazım? O zaman buraya gelip şu anahtar kelimenin yanında nokta işaretini kullanıyorum. To lowercase dediğimiz zaman bizim şöyle bir ifademiz oluyor. Sayfamız yenilersek gördüğünüz gibi merhaba Emre diyor. Neden? Artık büyük küçük harf sorununu kaldırdım. Switch case'de de bu şekilde kullanıyorsunuz. String ifadeleri bu şekilde karşılaştırmanız gerekiyor.
If de biraz daha kolay. Bunların kendi metodu, bu string ifadedeki kendi metotları. Bunları dediğim gibi ilerleyen bölümde tek tek anlatacağım. Şu an biraz e, kafa karıştırıcı olabilir. Buraya çok takılmayın. Bunlar e, şu an bizim konumuz kontrol yapıları. Ama string ifadeleri nasıl karşılaştığınızı e, görmeniz gerektiği için bu dersi atlayamadım. O yüzden bunları anlatmak istedim. String ifadeleri switch case'te bu şekilde karşılaştırabiliyorsunuz. Büyük küçük harf sorununu atlamak için to lowercase özelliğini kullanmanız gerekiyor. Yoksa yine hata alırsınız. Bunu kullanmazsak şöyle hatta tekrardan gösterelim. Sayfamızı yenilediğimiz zaman seni tanımıyorum diyor. Çünkü burada büyük küçük harf sorunu var. Şu harfi büyütürsem sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi merhaba Emre diyor. Neden? Çünkü buradaki isimleri aynı yaptık. Burayı küçük harf olarak çevirirsem bir harf bile bizim programımızın, şartımızın çalışmasını engelliyor. String ifadeleri bu şekilde karşılaştırmamız gerekiyor. If de ayrı, switch de ayrı özelliklerimiz mevcut. Bunları e, dediğim gibi ilerleyen bölümde daha böyle detaylı göreceğiz ama bu metotları, kullandığımız metotları şu an hızlı geçiyorum. Bizim şu an konumuz switch case ve kontrol yapıları. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.